Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Will Hero oynuyoruz. Biraz er oyunda başladım. Arkadaşlar biraz geliştirdim arkadaşlar ama bayağıdır, bayağıdır video çekemiyoruz.
İnternetsizlikten dolayı.
Evet arkadaşlar, internetsizlikten dolayı.
Ama en sonunda alacağız interneti. Hem de daha güzel bir laptop.
Arkadaşlar size bir bak göstereceğim. Bu doksan beşte girerseniz önüne, önünüzdeki boss'la karşılaşmıyorsanız ninjalı boss'la karşılaşıyorsunuz.
YouTube'a da girelim.
Ya hayır. Ya ne gıcık şey. Ya tıklamıyor ya. Bazen. Kulemi çok yükselttim arkadaşlar. Brawl Stars videosu da yakında gelebilir.
İnternetimiz olursa. Ama internet olacak.
Olacak.
Şimdi sınıfımız.
Aa. Bu videoyu yükleyebilir miyim bilmiyorum ama azıcık bir şey babamın internet var ama o da zaten oyun oynamaya izin vermiyor. Ders yapacağız diyor. İşte o yüzden arkadaşlar. Ben bayağıdır YouTube'a bakmıyorum bir, bir aydır. O kadar oldu mu ya? Yok yok. üç hafta oldu. YouTube'a bakmayalı. Arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni güncelleme geldi.
Colette.
Yeni karakter geldi bir de. Arkadaşlar artık şeye devamını gelmesini istiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hani
Su birikimi.
hayır. Bir tane e, neydi onun ya, unuttum. Bir şeydi. Ah.
Şey diyor, kutu açılımı değil mi?
Kutu açılımı değil. Kutu açılımı gelmeyebilir.
Gelir ya. Yeni, yeni sezon geldi ya.
Evet.
Gelmişken bir yapalım ya.
Arkadaşlar yapıyoruz bug'ımızı. Boss şuradaydı. Şimdi o şeye girdik. Portala girdik. Arkadaşlar niye bu karakterle girdim? Çünkü ilk karakter bu.
Oh. Arkadaşlar. Arkadaşlar girdim portala. Ve
Önümüze başka bir boss geldi.
evet. Arkadaşlar. Başka bir boss derken ikinci bir boss geldi. İkinci boss geldi. Ve üçüncü boss arkadaşlar. Bug'ımız oldu. Bunları küçük şeylerle karşılaşacağımızı ilk başta bosslarla karşılaş. Oha, altılı kılıç. Aa, eridi. Arkadaşlar rekor kırmalıyım. Bu videoda kırmalıyım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi. Hadi. O bug'ı yaparak kırmıştım ben rekoru.
Ben kırmıştım. Neler anlattın?
Ben de kırmıştım.
Ama sen beni geçemedin.
Evet.
yedi yüz doksan dokuz yaptım. Tam sekiz, sekiz yüze geliyordu.
Ya tam boss'a geliyordu. Öldü ya.
Tek adım sek, hep yüz.
Tek adımlık boss'a geliyordu. Çok merak ediyordum ben o boss'u. Ya göremeden. Arkadaşlar doksanda veya doksanda girme. Ya.
Bosslar mesela yüz, iki yüzlerde falan oluyor.
Ya ben bu karakterle girmeyeceğim ya.
Ama sekiz yüze kadar geliyor.
Ben arkadaşlar koyuna çevirenle gireceğim. Herkesi koyuna çeviriyor. Bu büyücü arkadaşlar. Dokunan kişiyi eşya al, al, almayıp da kazanmaya çalışıyor. Aa koyun. Ben koyunları isim buldum. Fadime koyun bunun adı. Fadime koyun. Fadime koyun yapmaya çalışacağım. Ya niye öldürüyorum ben? Aa koyun. Fadime. Aa alın. Fadime koyun. Al sana. Kalkanla koyun mu olur be?
Sandık kötü ya. Mor sandık daha iyi. Epik mor sandık.
Dursun.
Aha.
Efsane bir sandık yok. Hayalet sandığı var, buzlu sandık var.
Arkadaşlar Clash Royale
Sil Abi sildik ya.
gelebilir. Evet sildik. Başka zaman annemin interneti olduğu zaman ekleriz. Çünkü Brawl Stars'ı güncellememiz gerekti şimdi. Ama babamın telefonunda hala var. Ah! Ölüyordum lan. Oyun bug'a girdi bir an. Bug'ımız olmuş. Oldu. Evet oldu arkadaşlar. Ay telefona bir şeyler oluyor bugün. Çimleri biçelim. Al sana al al al. Al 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 al. Ne istiyorsun, dayak mı? Al. Şimdi yaktım çıranı. Eyvah, bunu öldürmeliyiz. Öldürmeliyim. Öldürmeliyiz diyorum ya. Bossları koyuna çeviremiyoruz. Şapkalı koyun yapabiliyoruz. Oha, kendi kendine mi öldü o? Az önce ben vurmamıştım. Aa, büyücü öldürmüş olabilir. Ama büyücünün alevi o kadar etkili değil. Şapkalı ve kalkanlı koyun. Yüzü gözükmüyor. Uf, beşli. Ben onlu yapmıştım bunu. Kırmızı olacak altılı yaparsam. Ortasındaki bir tanesi kırmızı olacak bıçakların. Oha. Tek attım. Hayır. Olamaz ya. Üf. Arkadaşlar bir de şurayı göstermemiştim ben size. Portallar arkadaşlar nereye gireceğim yorumlara yazarsınız. Ama ben yine de buraya gireyim. Bu yeni geldi. Haydi. Hadi. Oha, koyun yaptım. Direkt. Ka- kafam buz düştü. Kocaman koyun. Patlayınca buz çıkıyor.
Arkadaşlar birinci şeyimiz bu. Dev kılıç o. Siz öğrenirsiniz arkadaşlar, oyunu yüklersiniz. Oturum açarsanız da bir tane sandık açıyorsunuz. Üf.
En güçlü karakterler oturum açınca çıkan sandıklardan. En güçlü karakterler
Evet. Al. Eyvah. Öldürün, saldırın. Saldırın lan. Helal size.
Baldır gibi.
Oha lan, Vikingler. O Vikingler öldürdü kocaman şeyi. Ya keşke bu buz sandığı. Onun farklısı bende var. Yürüyün git. Yürüyün git. Aa! Baltalı koyun. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Hepinizi seviyorum ve bay bay.
Dur, son karak en güçlü karakterlerimizi gösterelim. Bu var, bu çocuğu. Bu var, One Blast, bu, bu,
Kutup ayısının iki seviye.
bu değil. Beyaz kurtu yok. Bu var.
Adı
Spartalı. Burası Sparta.
Espectro.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay.